Katmak ister misiniz?
Tabii ki, tabii ki. Ee, bu eserim de Gül Ağacı isimli.
Hı hı.
E, Dadaloğlu'nun bir şiiri.
Eyvallah.
Bunu havalandırdım. Ee, bunu bir dinleyelim bakalım.
Eyvallah, eyvallah. Şimdi havalandırın, biz de sizden dinleyelim.
Gül ağacı deste deste, dibinde yatarım hasta. Önümü döndürdüm dosta, gül yarimi görmedin mi? Yönümü döndürdüm yare, gül yarimi görmedin mi? Gül ağacı biçim biçim, ben ağlarım için için. Yarim yüklemiştir göçün, güz yarimi görmedin mi? Yönümü gönderdim dosta, gül yarimi görmedin mi?
Yüreğinize sağlık.